Kolay gelsin. Neredesiniz valla? Nasıl merhabalar, ne var ne yok? Merhaba arkadaşlar. Burada, burada ne vardı? Tamam, hiçbir şey yok. Şöyle yatay park edebilirler. Yolda ayırdık. Biz de sizin okula gitmenizi istiyoruz ya. Hepiniz, hepiniz gidiyoruz mu okula?
Evet.
Şimdi bunları Evet, e, bugün Mahmudiye mahallemizde Okul Sokak'tayız. Hemen e, Muzaffer Samda e, okulumuzu e, hemen e, okulun etrafını çevreleyen sokak içerisindeyiz. E, tabii hava koşulları el verdiği sürece şehrimizin tüm mahallelerinde, muhitlerinde eksiklerimizi gidermeye, e, o bölgeleri dönüştürmeye devam ediyoruz. Burada da Fen İşleri Müdürlüğümüz marifetiyle e, özellikle bu sokak üzerinde eksik kalmış olan e, altyapı çalışmalarını tamamlayarak arkadaşlarımız e, kaldırım ve parke taşı yol kaplama çalışmalarını faaliyetlerinde sona yaklaştılar. Gördüğünüz gibi şu an artık son aşamasındayız. Bu bölgede tabii e, altyapı çalışması devam eden bölgelerimiz var bizim. Bu altyapı çalışmaları tamamlandıkça işte gerek sıcak asfalt kaplamaları gibi, gerek e, trotuar e, kaldırım çalışmaları gibi eksiklerimizi de tamamlayacağız. E, yine e, vatandaşlarımızın işte e, o bölgede huzurlu ve rahat bir şekilde hem araçlarını park edebilmeleri hem de beraberinde e, kaldırım ve yolları sağlıklı bir şekilde kullanabilmeleri anlamında çalışmaları ortaya koymuş olacağız. Burada yaklaşık bin iki yüz metrekare parke taşı döşeyerek e, çalışma tamamlanmış olacak. Tabii altyapıda menfezleriyle ilgili, yağmur kanalları ile ilgili boruları da arkadaş, borulama işlemlerini de arkadaşlarımız yaparak buradaki çalışmayı tamamlamış oldular. E, yapılan çalışmanın da hayırlı olmasını diliyorum.